Merhaba sevgili dostlar. Bir atölyehane sohbetlerimizle daha bir aradayız. Arzucuğum, Arzu Taşçıoğlu ve ben Deniz Arcak. Bugün de eski bir arkadaşımızdan, sen tanır mıydın üniversiteden?
Çok az.
Yavuz Çetin, Yavuzcuğumdan bahsedeceğiz. Ondan sonra Arzucuğum tabii teori kısmında ve çalışma kısmında şahane olduğu için o başlasın diyorum ben Yavuzcuğuma.
Ben tamam. Çocukluğundan başlayabiliriz.
Hı hı.
Çocukken cura ve bağlama çalarak müziğe başlıyor. Ondan sonra bu arada annesini kaybediyor.
Hı
Üzücü bir çocukluk yaşıyor yani.
hı.
Baba biraz sert bir figür yani şeylerden izlediğim kadarıyla Blue belgeselinde ve Güven Erkin Erkal'ın da çok güzel bir belgeseli var bu şey Yavuz Çetin'le ilgili.
Hı hı. hı. Yavuzcuğumla ilgili.
Oralardan anladığım kadarıyla yani biraz sert bir baba figürü var ve işte bu da onun ruhunda bir şey bırakmış, iz bırakmış gibi.
Travmatik. Hı hı. Hı hı. Evet, anormalde yetenekli bir çocuk.
Tabii.
Yani kafadan yani yani böyle hediyeli olduğu gün gibi ortada olan bazı insanlar vardır ya.
Hı hı.
Yavuz tam da öyle birisiydi yani. Hani şimdi bir sonraki sorunu da dikizledim Arzucuğum, özür dileyerek.
Evet. <laughs>
Marmara Üniversitesi'ndeki yıllarında nasıl müzik yapıyor diye. Biz şimdi Marmara Üniversitesi, ben başka yerdeydim. Uzunca süre üniversiteyi kazandım. Yavuz zaten benden 2 yaş genç, 70 doğumludu.
Benimle yaşıt. Hı hı.
Ondan sonra Yavuzcuğum benden bir dönem, onlar 88 girişli, bizim Denizlerin döneminde girişli.
Hı hı.
Ben 89 girişliyim ama tabii <laughs> hepimizin buluştuğu mekan okulun bahçesi.
Evet.
Derslerle kimsenin alakası yok, tövbe estağfurullah. Fakat Yavuzcuğum da tabii bizim sınıftan da, yani aynı sınıfta dersler aldık. Yani sınıf arkadaşım rahatlıkla diyebilirim ve Yavuzcuğum böyle bizim hani hatırlıyor musun, tam bizim bölümden çıkınca kantin vardı önümüzde.
Evet tabii.
Oradaki banklara dizilirdik hep beraber.
Hı hı. Evet.
Şahane çalar Yavuz orada. İnanılmaz bir espriler yapar, böyle acayip gülersin ne dersin filan, sonra birden dalar gider. O zaman ben düşünürdüm bu Yavuzcuğumu, yani ne kadar travmatik bir alt metinden geldiğini.
Hı.
Ve biz o zaman dedik ki para kazanalım, biz gidip çalalım bir yerde. Yavuz'la ikimiz, sen biliyor musun bu hikayeyi, biliyorsun değil mi?
Senden dinlemiştim. Ha.
Ondan sonra neyse işte Geziyoruz bir yerlerde fakat o kadar hırpaniyiz ki bugünümüzden <laughs> pek farklı değil üstümüz başımız. İkimizin de millet bize iyi gelmeyin hippi kılıklı pis pis leş tipler. Tabii bundan 35 yıl öncesinden bahsediyorum. Neyse sonunda bizim odada bir adam dedi ki hadi gelin çalın dedi. Yavuz oturdu piyanonun başına. Endless Love çaldı. Çift ses Endless Love'ı biz bir söyledik. Adam taş oldu resmen. Ondan sonra işte siz gelin çalın burada filan falan dedi. Birkaç kere çaldık öyle. Yavuz'la birkaç kere öyle bir gençlikte çalıp 2-3-5 kuruş kazanmışlığımız vardır yani. Ben de şimdilik aklıma gelenler bunlar.
Hı hı. Bu şeyden önce de Marmara Üniversitesi'nden önce de daha Haydarpaşa Lisesi'nde müzik yapmaya başlıyor zaten.
Hı.
Ercan Saatçi ile de oradan arkadaşlar ve bir grupları var.
Ha.
Yavuz, Ercan, Vahe. Üç kişi.
Aa, Ercan'ın da kaderinde hep böyle bir <laughs> Ercan gibi.
Evet. <laughs> Evet, İzler Çelik Ercan. Evet.
Ha.
Üçü şey lisedeyken de bir şey yarışmaya katılıyorlar, ödül alıyorlar daha o zamanlar. Sonra Marmara Üniversitesi'nde de Grup Labirent'le.
Ha.
Labirent'i hatırlıyor musun?
Aa, hatırlamaz mıyım? Özlem vardı onun klavyecisi mesela hatırladığım. Ee?
Grup Labirent'le Yıldız Teknik'teki yarışmada ödül alıyorlar ve orada bir dikkat çekiyorlar.
Ha.
Nejat Yavaşoğulları falan oradan fark etmiş, öğrenmiş yani ilk orada dikkatimi çekti diyor.
Ha ha.
Öyle bir şeyden de çocukluktan, liseden belli yani ne yöne doğru gideceği tamam.
Hı. Hı.
Zaten bak grupla Hard Time Passengers 102. sayfa, işte Ercan Yavuz Vahe, Grup P, sonra Fethi Taner ve Toplama Adamlar.
Toplama. Bir de ben.
<laughs> Evet.
Toplama adamlardan. Evet ya.
Evet.
Yani işte olağanüstü zevkliydi herhangi bir Yavuz'la müzik ortamında olmak. Çünkü insanın kafasını açar. Yanında iki tane nota basar, şeyin gelişir yani ne bileyim yani gerçekten ufkun açılır, gelişir. Acayip piyano çalar. Yani adamın kendi içinde zaten sürekli çalan bir davul var ve onun üstünü çok güzel süsler. Yani çok muhteşem bir yetenekti. Ya insan çok bu kadar yetenekli biri. Fethiciğim aradı beni işte Fethi Taner ve Toplama Adam Love'daki Fethi. Ya şimdi bıraksan çok güzel ağlarız da yani tabii ki öyle bir şey topa girmeyelim diye düşünüyoruz. Ondan sonra Fethi'cim aradı, dedi ki Yavuz köprüden atladı dedi. Dedim ilk yani bazen atlayıp kurtulan olabiliyor diye filan öyle bir trajik, çok o zaman çok öfkelenmiştim ben.
Hı hı.
Yani Bu kadar yetenekli olup nasıl ihanet edersin hem sana hem bana hem hepimize hem herkese diye düşünüyor insan. Ama demek ki o da
Katlanamama noktasına gelmiş ki artık.
zaten yaşamak istemem artık aranızda yani.
Aran. Evet.
Yani aramızda yaşamak istemediğini deklare etmişti. Ama tabii şimdi burada
O albümün çıkmasını bile bekleyemiyor işte.
yani evet yani o derece.
Evet.
Necdet Mermer diye bir tane eskiden bir menajer arkadaşımız vardı. Onun ofisinin orada karşılaşmıştık Yavuz'la. İşte ne yapıyorsun işte filan falan diye konuştuğumuz zaman o zaman böyle bir bezmiş olduğunu görmüştüm. İnsan hep böyle acaba elimizden bir şey gelir miydi, acaba vazgeçirebilir miydik diye düşünüyorsun ama o kendine onu biçmiş. Fakat burada şimdi hani öyle düşünen arkadaşlarımız için bir şey söylemek istiyorum. Hepimizin aklından geçiyor o. Hepimizin aklından geçiyor derken tabii bir sürü müzisyen arkadaşımı da tenzih ederim ama yani evet insanın aklından geçebiliyor. Yani yetti mi yetti kardeşim fikri zaman zaman. Fakat şunu asla unutmamak gerekiyor bana soracak olursan. Mümkün mü bir gece sabah olmasın? Hava zifiri karanlık olduğu zaman bil ki güneş doğacak. Yani onu beklemeyi gerçekten akletmek gerekiyor. Çünkü görmeye değer, öğrenmeye değer, bakmaya değer, ufuk gelişmesine değer ve yaşamaya değer çok şey var diye bunu da alt metin olarak geçmek istedim ben.
Evet, aynı şekilde bunalan müzisyen arkadaşlar için.
Bunalan müzisyen veya herhangi arkadaşlarımız için söylemek istedim canımın içi.
Evet.
Geçelim mi öbür soruya?
Tabii geçelim. İşte ilk kaydı bu Fethi Taner ve Toplama Adamlarla.
<laughs>
<laughs>
Çok çok çok. <laughs> Evet, hepimizin vokali olan. Çok zevkli bir süreçti o. Zaten ondan sonra müzik yapmak benim için hep sanki üniversitedeki arkadaşlarımla müzik yapmak gibi geçti hiç. Profesyonel anlamda en profesyonel algı aslında o. Yani eğlendiğin iş doğru iştir yani.
Tabii, kesinlikle.
Ha.
Evet, evet.
Hele ki yani bizim yaptığımız iş yani. Hani ne bileyim zaten bir yerde bir şey müdürü değiliz veya bir masa başı bir şey değiliz filan falan. Zaten işimiz bu yani.
Evet, eğlenerek yapılan iş de bambaşka oluyor zaten. Yani güzelliği hemen ortaya çıkıyor.
Ha, evet. Çok zevkliydi.
İş olsun diye yapılan başka bir şey oluyor.
Fethiye söylesek bunu seyretsin.
<laughs> Evet, söyleyelim.
Blue Blues Band.
Bu arada Tanju Eksek'le çalıyor bir dönem.
Tanju'nun hangimiz olduğunu biliyorsun değil mi?
Tabii biliyorum, evet.
Dev adam Güliver.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Elleri bu kadardır Tanju'cuğumun. Böyle bir eli vardır yani. En son hatta Bodrum'da Tanju'ya gittiğimizde hatırlıyor musun?
Evet.
Köpek oturuyor önlerinde Tanju'nun çaldığı barda. Şarkı söylüyoruz. Köpek de <laughs> bluescu uluyarak eşlik ediyor ve tonda.
Evet.
Ya şahaneydi. Kulak sahibi köpek. Çok güzeldi ya vokal. Tam da blues'a ne kadar yakışan bir şey. Tanju'cuğumla Beyaz Ev'de çalarlardı 100 yıl.
Evet.
Hı.
O da işte böylece hani geçimini falan sağlamasıyla şey yapıyor. Yani üniversite yıllarından başlayarak Tanju Eksek'le müzik yapıyor.
Hı hı.
Sonra Batu Mutlugil'le Blue Blues Band'de Kerim Çaplı'yla Sunay Özgür'le birlikte Blue Blues Band <laughs> ile olağanüstü bir grup.
Herkes deli.
Yani bizim dönemimizin en şahane, hepimizin koşarak dinlemeye gittiği.
Ya Kerim Çaplı dediğin zaten, yani Kerim Çaplı dediğin zaten, yani Amerika'ya gidip anormal müzik gruplarıyla çalıp ama sonra vazgeçtiği fakat grubun bundan haberi olmadığı. <laughs> Ya Kerim Çaplı kahvesiyle konuşan bir adamdı. Yani çok acayip bir adamdı. Zır deli diyebiliriz. Hem çok iyi anlamda.
Evet, baget falan fırlatıyormuş mesela.
O sonda ama ya orada balata koptu.
Hmm.
Ama biz Kerim abiyle turneye çıktık. Kerim abiye bas ver. Yani anasını ağlatır derler bizim oralarda, affedersiniz. Gitarı ver, anasını ağlatır. Davulu ver, Hayrettin Keykavus. Yani hangi enstrümanı versen adam yani gözlerin yuvalarından resmen şöyle çıkar yani. O da çok acayip bir müzisyendi. Davulcu olarak biz beraber çalıyoruz Kerim abiyle. Bende de hafıza fevkalade olduğu için sen de takdir edersin ki bir yere gittik, böyle bir turnedeyiz, yazlık bir yer. <clears throat> Bayağı İstanbul'dan Irak'tayız yani. Bir yerde böyle oturuyoruz, mola verdiğimiz bir yerde. Kerim abi kahvesiyle <laughs> söyleşide. Dedim Kerim abi hadi gidiyoruz abi filan, tabii olağanüstü bir müzisyen. Saygıda kusur etmiyoruz. Böyle dedi. Denizciğim ben burayı çok sevdim. Burada kalsam. Eyvallah Kerim abi dedim ben. <laughs> Ve biz davulcusuz yola devam ettik diye. Öyle yani, başka türlü bir şey diyemezsin yani. Tabii ki eyvallah Kerim abi yani sen nasıl istersen. Davulu ben çalarım. <laughs> Ya çok acayip.
Sonra ne yaptınız? Başka bir davulcu ayarladınız ha.
Bulduk herhalde bir şey bulduk yani, bir arkadaşımız yine. Yani öyledir yani bu hayatlar. Ne hayatlar yaşadı o sahneler kim bilir.
Evet.
Evet hayatım.
Sonra Fuat Güner'le stüdyo sanatçılığına başlıyor. Bu dönemi sen de biliyorsun. Senin albümün de o stüdyodan çıktı.
Evet. Şöyle hani o enstantane hepimiz için unutulmaz bir andı. Yani Fuat Güner, belki Özkancım var, yani bir sürü kallavi müzisyen duruyoruz. Albüm kaydı tabii ki gece. Bırakın beni aşkım yeni, inanamazsınız kurduğum hayalleri diye bir şarkı. Ondan sonra orada Yavuz'a Fuat abim dedi ki işte bir istersen bir prova al falan dedi. Yavuz dedi ki isterseniz kaydedebilirsiniz. Aldı gitarı. Böyle stüdyoda böyle bir işte burada stüdyo ekipmanları var. Burada sandalyeler var. Yavuz caklandı, oturdu. Ondan sonra hepimiz duruyoruz çeşitli yerlerde dağınık vaziyette. Bir gitar solosu attı arkadaşlar Yavuz. Böyle yani şok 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 marketler zinciri, tüyler havaya, bütün tüyler ensenden de birisi tutuyor. Oha yani böyle gerçekten dumurlenk yani dumurlardan dumurları beğenip kala kaldık yani. İyi ki de o kaydı aldık, bir daha da çalması da gerek kalmadı Yavuzcuğumun. Yani o gitar solosunu dinleyin gerçekten. Yani öyle bir arkadaşımızdı işte Yavuzcuğum.
Evet.
Hmm. Evet, her şeyi öyle. Yani kendi içinde öyle bir lezzet vardı ki Yavuz'un. Yani tatlı ihtiyacın varsa o lezzeti kafanda acayip balonlar patlatarak karşılar. Tuzlu ihtiyacın varsa acayip balonlar patlatarak karşılar. Yani Yavuz gerçekten çok ilham verici bir müzisyendi ya. Çok. Güle güle bekleye dursun.
Bu şeyde Fuat Güner'le stüdyo sanatçılığı döneminde de bir sürü müzisyenin albümünde çalıyor.
Tabii, tabii.
Bakayım bak, not aldım. Deniz Arcak, Göksel, İzel, Kıraç, Sibel Tüzün, Teoman. Sonra Turgut Berkes'le albüm yapıyor.
Oo, tabii.
Şahane bir albüm.
Tabii, tabii, tabii. Turgut'cum da öldü.
Evet.
Ha, evet. Evet, hayat.
Ne yapalım yani, hayat böyle.
Hayat.
Evet.
Zaten orası çok daha kalabalık yani benim çok tanıdığım var.
Evet. <laughs>
Evet. <laughs>
Zaten Yavuz ölünce Jimi Hendrix'in yanına gitti diye gazete manşetleri atıyorlar.
Da. Jimi Hendrix uçmuştur. <laughs> Yani eğer öyleyse bilemiyoruz tabii.
<laughs>
Göreceğiz hepimiz vallahi.
Evet, Teoman şey diyor, bizim jenerasyonun en yetenekli adamıydı Yavuz ve ona dünya çapında bir şey hayal ediyorduk hepimiz.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Tabii.
Evet.
Yani su geçirmez bir gerçek yani. Kesin öyle.
Albümlerinin isimlerini söyleyelim. İlk albümü var. Ercan Saatçi prodüktörlüğünde. İkincisi de Satılık albümü. Ne yazık ki bu albümün çıkmasını bekleyemiyor.
Hı.
O albümdeki zaten şarkı sözlerinden de artık gitmek istediğini, dayanamadığını anlatıyor.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Bayağı.
Bu albümden önce propaganda filminde Erkan Oğur'la birlikte yaptıkları Dünya şarkısı kullanılıyor.
Ha, evet.
O da çok acayip.
Hı. Anormal. Hı hı.
Evet, Erkan Oğur zaten ayrı bir yetenek.
Hı.
İkisinin birlikte yaptığı şey inanılmaz, yine öyle tüyler diken diken dinlediğin.
Tabii. Tabii. Evet. Evet.
Yani şey de söyleyelim, belki Talkbox'ı da ilk kullanan gitaristmiş Türkiye'de. Göksel'in Sabır
Ha.
albümün şeyinde, şarkısında.
Hı.
Talkbox'ta böyle işte amfiden şeyi, boruyu çıkarıp ağzına koyuyor gitarist.
Ha.
Çalarken ağzına konuşuyormuş gibi oluyor gitar.
Hı. Aa, çok güzel. MFÖ konserlerinde çalıyor diye not almışsın Arzum.
Hı hı.
Evet. Yani MFÖ de doğal olarak yani hani en şahane müzisyenlerle zaten hani 7'den 70'e herkesin bildiği.
<clears throat> Evet.
Evet, ya, kendi rengini ben ben diye değil de kendi rengini ikram ederek sunan bir müzisyen de Yavuzcuğum aynı zamanda. Yani bence müzisyenliğin en olması gereken nokta kendi rengini ikram ederek sunmayı becermek diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Onunla çalan kim olsa hepsi de o kadar böyle büyük bir zevkle anlatıyor ki Akın Eldes mesela bir dönem birlikte çalmıştık diyor.
Ay. Hmm. Hmm.
Yani çok olağanüstü yetenekli ve gelip benim gitarımın sesini açardı amfiden diyor.
Hmm.
Yani öyle hakikaten
Ya işte kendi rengini ikram ederek koymak.
evet.
Appreciate muhteşem bir.
Evet, MFÖ'nün artık dördüncü neredeyse şeyi, elemanı gibi.
Evet, evet, evet. Bir de ne kadar aslında sevilen bir çocuktu. Yani herkes tarafından çok sevilen birisiydi. Ama bazen insan içindeki boşluğu demek ki dolduramıyor kimi zamanda belki de.
Evet. Bazen çocukken aldığın yaralar iyileşmiyor. Olabiliyor böyle şeyler. Yani seni daha kırılgan hale getiriyor.
Evet, doğru söylüyor.
Karşılaştığın zorluklar. Bu hayatta böyle duygusal olduğun zaman hakikaten çok ağır. Yani
Hmm,
o travmayı bir atlatamazsan şey oluyorsun.
hmm,
Gittikçe daha kırılgan, gittikçe daha kırılgan oluyorsun.
hmm,
Yani zaten böyle bir sanatçı olduğun zaman çok duygusal olmak da açık yani.
hmm, hmm.
İçin dışında oluyor çünkü.
Evet, açık ciğer gibi geziyorsun, tuz damlasa yanıyorsun yani sonuç itibariyle.
Evet.
Evet hayatım, yeteneği zaten tartışılmaz diye konuştuk Yavuzcuğum.
Tabii. Evet.
Uğurlar olsun. Güle güle bekle bizi. Evet sevgili dostlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.